Canım. İki lokma bir şey ye. Hadi.
Canım hiçbir şey istemiyor. Bütün bunlar niye benim başıma geldi Sibel? Babam öldükten sonra o pislik evimize girdi. Yıllarca taciz etti. Tamam ama ben tam kurtulmuştum o cehennemden. Tam umutlanmıştım. Kendi hayatım olacaktı. Bütün bunlar niye benim başıma geldi? Hayatta hep biz mi yenileceğiz? Bu hayat hep mi bizi deneyecek?
Ay, şş, tamam tamam canım. Tamam canım.
Sibel, Sibel ben ne yaptım? O kadar çocuğun başını yaktım. Sibel ben ne yaptım?
Derya bak sen hiçbir şey yapmadın tamam mı? Kim olsaydı aynı şeyi yapardı. Kim olsaydı tamam. Yeter.
Çok yoruldum artık. <laughs> Çok yoruldum artık.
Ulan bir mezarcılık yapmamıştık bu hayatta. Onu da yaptık. Ya bu herife bu kadar fazla. Lağım çukuru açsak yeter şerefsize.
Ya hadi bırak boş konuşmayı, işinizi yapın hadi.
Teşekkürler Emir. Senin için ne kadar zor olduğunu biliyorum.
Diyor musun gerçekten?
Hadi Derya ağlama artık. Bak. Unut artık bu olayı, tamam mı?
Emir'in yüzüne bakamıyorum. Çocuğun dünyasını başına geçirdik.
Bak merak etme. Her şey yoluna girecek, göreceksin. Şimdi biraz uyuman lazım senin. Kendine gelene kadar da bizde kalacaksın, anladın mı?
Bu iyiliğini unutmayacağım Yiğit. Sağ ol.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.